Ay sonunda başvuru yapıyorsunuz demek. Hakan kabul etti yani.
Yani pek kabul etti denemez. Hakan'ın sürprizim bu işte. Ben işlemleri başlattım. Geriye sadece imza işi kaldı.
Ha, öyle yani.
Ne öyle?
Yani hani Hakan istemiyor diye ben o da fikrini değiştirdi sandım.
Tamam, yarın değiştirecek işte. Hem dört beş senedir istemiyor. Ondan önce o da istiyordu.
<laughs> Tamam canım, kızma, bir şey demedim.
Hayır, bazen öyle konuşuyorsun ki Fulya. Ben de isterdim Hakan'dan çocuk yapmayı. Onun çocuğuna bakmayı, büyütmeyi. Anne olmayı. Ama olmuyor.
Elif Hanım, her yolu denedik biliyorsunuz. Ve bu son tahlillere göre de bir çocuk sahibi olmanız mümkün değil.
Yani hiç mi imkanı yok?
Yani Hakan Bey, şu...
Elif, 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 Elif. Tamam. Tamam. Dünyanın sonu değil.
Boşanalım Hakan.
Ne diyorsun Elif?
Ya duydun sen de işte. Olmayacakmış, benim hiçbir zaman bir çocuğum olmayacakmış. İmkansızmış işte. Ya ben biliyorum senin ne kadar çocuk istediğini. Ben sana bunu yapamam ki. O yüzden, o yüzden boşanalım Hakan. En doğrusu bu.
Olmazsa olmasın. Umurumda değil. Hiçbir şey eksilmedi sana olan aşkımdan, eksilmeyecek de. Ben seni istiyorum. En başında söz verdiğim gibi. İyi günde, kötü günde, varlıkta ve yoklukta. Ben hep sana aşık olarak kalacağım. Ölene kadar.
Herkesin karanlığı kalbinde, herkesin hikayesi gizli bir yara. Kimsesiz bir gölgeyim yapayalnız.